Öncelikle ben Büyükşehir Mahalle Muhtarları Derneği'nin kurulmasından bugüne kadar çok büyük emeği geçen Yaşar Altuntel abime hoş geldin diyorum. Ahmet Kuybu Başkanıma, Abdullah Kalın Başkanıma, tüm abilerime öncelikle hoş geldiniz diyorum. Kalbimizde onların dışında da kimseyi şu an ailemiz bir ferdi olarak gördüğüm için sadece onlarla beraber haber ettik, bildirmedik. Yoksa bütün arkadaşlarımız geleceklerdi. Biz Ahmet Kuybu'yu aileden biri saydığımız için Ahmet Kuybu ve ekibi Abdullah Kalın buraya bize açılımında çok büyük faydası oldu. Bize evini açtı daha doğrusu. Huzurunuzda her ikisine de emekleri için teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar 1829 yılından günümüze yenilenerek aktarılmış köklü geçmişiyle demokrasinin ilk adım, vatandaşın çağırdığı ilk kapı olan muhtarlarımız yerel yönetimlerin vazgeçilmez bir parçasıdır. Muhtarlarımız bulunduğu mahalle ve köylerde devletimizin tüm kurumlarını temel etmekte, bölgedeki halkın devlet kurumları ile ilişkilerinde aracı rol oynayan ve çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel unsurlarından birisi olan yönetim katılımcılığını kolaylaştırmaktadır. Biz muhtarlarımız aynı zamanda vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını ve beklentilerini karşılanmasında, sorunların çözüme kavuşturulmasında olmazsa olmaz bir öneme sahip olup mahallelerimizde, köylerimizde devletimizin gören gözü, işiten kulağıyız. Bu duygu ve düşüncelerle vatandaşlarımızın kamu ve yerel yönetimlerce gerçekleştirilen hizmetlerde buluşması, insanımızın mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmeleri için kamu ve yerel yönetimler arasında önemli bir köprü vazifesini gören, başta ilimizde, ilçemizde, mahallemizde görev yapan muhtarlarımız olmak üzere tüm muhtarlarımı desteklerin ve katılımlarından dolayı teşekkür ediyor, sağlık ve mutluluklar diliyorum. Başta da söyledim, unutamayacağımız bir isim, yine sonunda da söylemek zorundayım. Kahramanmaraş Büyükşehir Derneğimizin kuruluşundan bugüne kadar başkanlığını yapmış Sayın Onursal Başkanımız Yaşar Altunbey'e bir kez daha alkış istiyor, saygılar sunuyorum.